Herkese selam. Geçen bölümde kendimizi tanımaktan bahsetmiştik. Hani şu ben kimim mevzusundan. Ama tabii kendini tanımak her ne kadar önemli de olsa tek başına yetmiyor. Bu bir başlangıç. Çünkü bazı insanlar kim olduklarını bilse bile ne kadar değerli olduklarını bilmiyorlar. Ya da maalesef zamanla unutuyorlar. Mesela sabah uyanıyorsun, her şey yolunda gibi ama içinde inceden bir huzursuzluk var. Sanki gün daha başlamadan dışarıda enerjini emmek için pusuya yatmış binlerce dansöz var gibi. Hal böyle olunca da küçücük şeyler bile moralimizi bozmaya yetiyor değil mi? Bir mesaj, bir bakış, her an tetikteyiz sanki. Ve o an fark ediyorsun, enerjin, moralin, hatta öz saygın bile başkalarının tavırlarına bağlı hale gelmiş. Öz saygımız daha büyük bir kavram. Hadi hemen kaybetmeyiz. Ama ya enerji, yani moral kısmı? İşte o çoğumuz için pamuk ipliğine bağlı. Mesela ben dış güçlerin moralimi emcüklemesini engellemek için yıllar önce kendime bir kural koymuştum. Kurumsal ormanda yoğun çalıştığım bir dönemde sabah kalkar kalkmaz da çoğumuzun yaptığı gibi hemen maillere bakıyordum. Çoğu sabah stresli ya da olumsuz bir maille karşılaşırsın. Bilirsiniz o durumu. Henüz daha yüzümü bile yıkamamışım ama bataryamın azaldığını hissediyorum. O anda dedim ki yok baba, bu iş böyle olmayacak. En iyisi ofise gidip masama oturana kadar maillere bakmıyorum. Sonra ev sahibi aradı. Dedi ki kira nerede? Dedim ki hemen şu maillere bakayım. <laughs> Ve bu şekilde sabahın ilk ışıklarını başkalarının beklentilerine ve sorunlarına kurban etmeyi bıraktım. Hayatına sınır koymak denen o önemli kavramın küçük ama benim için gayet önemli bir uygulaması oldu. Demek istediğim, sen bile kendine kıymet vermezsen bir başkasından bunu yapmasını nasıl bekleyebilirsin ki? Ya da tam tersi, kendine kıymet vermeyen bir insan başka bir canlıya gerçekten nasıl değer verebilir? Kafamda yine deli sorular. Anlayacağınız gibi bugün de kendi değerini bilmek hakkında bolca atıp tutacağım. Ben Gökay, hazırsan başlayalım çünkü ben hala tam hazır değilim. Kendi değerini bilmek, kendine aşırı güvenmek ya da herkes bana hayran olsun demek değil. Bu sadece kendine kıymet verme meselesi. Kendi güzel canının kıymetini bilmeyen o kadar değerli insan gördüm ki üzülmemek gerçekten elde değil. Buradaki mesele sadece kendine insanca ve adil davranabilmek. Psikolojide buna özdeğer diyorlar. Kısaca ben değerliyim çünkü varım. Ama hemen havaya da girmemek lazım. Çünkü bilirsiniz ki bazılarının sadece var olması bile <laughs> çevreye ciddi zarar verebiliyor. O yüzden değerliyim kısmını dikkatli okumak gerek.
Şaka bir yana değerli olmak için illa bir şey yapman gerekmiyor. Mesele olduğum gibi değerliyim diyebilmek. Çünkü bu kendini geliştirebilmek için bir çıkış noktası. Psikolog Carl Rogers bunu şöyle özetliyor. Kendini koşulsuz kabul eden kişi değişim için en açık olan kişidir. Yani öncelikle kendini biraz rahat bırakman gerekiyor. Ama tabii dikkat, kendini sevmekle bencil olmak aynı şey değil. Yani seveceksen de dozunda sev kendini. <laughs> Öyle abartma, bir de sonra seninle uğraşmayalım. Peki bazen neden kendimizi değersiz hissediyoruz? Elbette farklı nedenleri olabilir ama benim özellikle bahsetmek istediğim konu koşullu değer. Hatırlarsan çocukken bize öğretilen değer sistemi hep bir koşula bağlıydı. Başarılı ol, aferin al, uslu ol, sevil ve en meşhur da duydun mu? Nazanların oğlan tıbbı kazanmış, sen hala top peşinde koş. Yani sevgi, takdir, değer hep koşullu. Koşul yoksa değer de yok. Bu koşullu kabul sadece çocukluğumuzda kalsa iyi ama maalesef öyle değil. Büyüdükçe dekor değişse de oyun aynı kalıyor. Ve hatta daha da zorlaşıyor. Artık sadece sevgiyi değil saygıyı da koşula bağlıyoruz. Bu durum psikolojideki o meşhur hedonik koşu bandına benziyor. Sürekli yeni bir hedefe, yeni bir koşula koşma ihtiyacı. Bilirsin, şu maaşı alırsam değerli olacağım, şu arabayı alırsam mutlu olacağım ya da şu evin kredisi bitsin de daha da büyüğünü alayım, daha da mutlu olayım. Sonra? Yani o hedefe ulaşınca ne oluyor? Ben sana söyleyeyim, birkaç hafta mutlusun. Hadi bilemedim birkaç ay. Sonra o his hızla kayboluyor ve beynimiz bize yeni bir koşul, yeni bir hedef gösteriyor. Tam şu anda size inanılmaz bir sır vereceğim. Koşu bandında ne kadar hızlı koşarsan koş, aslında hep yerinde duruyorsun. Ve bu kısır döngü bir sonraki hedefim ne olmalı ki değerli kalabileyim sorusunu doğuruyor. Ve iyi de baba, bu koşu bandından inmek neden bu kadar zor? Çünkü dış dünya, yani sistem durduğumuz an bizi cezalandırıyor. İş yerinde performans düşerse maaş zammı gider endişesi, sosyal medyada paylaşımı kesersen ilgi biter endişesi, değerimiz sanki durduğumuz an tükeniyor gibi hissediyoruz. Aslında bu koşu bandı ne biliyor musun? Dış onayın bağımlılık yaratan etkisi. Onay almak için koşuyoruz, onay geldiğinde duruyoruz. Ama koşullu değer sistemi hemen bize fısıldıyor. Hadi koçum, yeni bir koşu bul. Şimdi sorarım size dostlar. Sürekli bir şeyleri kanıtlama ve değerli hissetme halini yenileme zorunluluğu bizi yormasın da ne yapsın? Sürekli bir koşul dayatan dış dünya aslında kendi değerini kendi içinde bulmanı engelleyen son derece karmaşık bir sistem kurmuş. Biz de zannediyoruz ki sorun bizde. Ama belki de değil. Belki de bu sistemin seni koşmaya zorlayan görünmez bir komplosu. Yani evet, biz büyüdük ama sistem pek değişmedi. Sosyal medyada beğeniler, iş yerinde puanlamalar, ilişkilerde karşılık beklemeler, her yerde görünmez bir puan tablosu var sanki. Ve sonra kalıba uymuyorsan şak diye hemen düşük notu yapıştırıveriyorlar.
Ama uyan baba uyan. O ölçüm cihazları bozuk. Çünkü ölçtükleri şey senin gerçek değerini değil, onların kendi beklentilerini yansıtıyor. Şimdi biraz da imposter sendromu ve Dunning-Kruger etkisi denen iki kavramdan bahsetmek istiyorum. Bunları da yine bozuk birer ölçüm cihazı gibi düşünebiliriz. Mesela çok başarılı bir insan düşün ama içten içe sürekli ben aslında o kadar iyi değilim diyor. Halbuki emeği var, başarısı ortada ama sanki bir gün biri çıkıp ya pardon hocam hata olmuş, sen buraya ait değilsin diyecekmiş gibi hissediyor. İşte buna imposter sendromu diyorlar. Yani kendi başarılarını şans veya tesadüf olarak görüyorsun. Kendine ait hissetmiyorsun. Özetle ben yeterince iyi değilim hissi çoğu zaman en iyileri vuruyor. Şimdi biz hepimiz de en iyi olduğumuz için çok dikkatli olmamız gereken bir sendrom. <laughs> Bu da bizim lanetimiz, öyle düşün. Imposter sendromu denilen bu sahtekarlık hissi bir tür savunma mekanizması aslında. Çünkü sürekli ben aslında yeterince iyi değilim diyerek başarısız olma riskine karşı kendimizi önceden koruyoruz. Çünkü niye? Eğer başarısız olursan ben zaten iyi olmadığımı biliyordum diyerek güya kendini daha az yaralıyorsun. Halbuki bu durum bir nevi gerçeklerden kaçış planı. Bu insanlar genellikle kendilerini çok iyi gizliyorlarmış bu arada. Ama şuradan anlayabiliyorsun. Aşırı hazırlık, sürekli mükemmelliyetçilik, bitmek bilmeyen bir sorgulama. Bunların hepsi ya bir gün açığa çıkarsam korkusuyla yaşamanın yolları. Enteresan bir döngü değil mi? Tabii madalyonun bir de öbür yüzü var. Dunning-Kruger etkisi. Halk arasındaki adıyla cahil cesareti. Bu sefer kişi yeterince bilgili olmamasına rağmen kendisini her şeyin uzmanı sanıyor. Yani buradaki yetersiz kişi kendi yetersizliğini fark edecek kadar bile bilgi sahibi değil. Çok tanıdık değil mi? Gıybet hashtag ile <laughs> yorumlarda buluşalım. İşte mesele tam da burada. Kendini fazla küçümsemek ya da fazla büyütmek. Aslında bu ikisi aynı yerden besleniyor. Kendini net görememekten. Her iki durumda da kişi gerçeği kabul etmek yerine bir maske takmayı seçiyor. Ya kendini olduğundan az görerek kendini koruyan bir sahtekar ya da olduğundan fazla görerek kendi cehaletinin bile farkında olmayan biri. Zihnimiz sanki kendi değerimizi doğru ölçmemek için kendi içinde iki farklı komplo kurmuş. İşte bu yüzden özdeğer meselesi düşündüğümüzden çok daha çok önemli. Özetle kendini tanımıyorsan değerini de doğru ölçemiyorsun. O yüzden kendi değerini bilmek bu iki uç arasında dengede kalmak. Yani ne ben harikayım kibri ne de ben hiçbir şeyim utancı. Bunların tam ortasında sadece bir insan gibi.
Söylemesi kolay ama kendi değerini bilmek neden bu kadar zor? Çünkü iç sesimiz bazen eleştirmen değil, resmen bir akran zorbası. Nalet bir köpek. Bir başkasına asla söyleyemeyeceğin şeyleri kendine patır patır söylüyorsun. Beceriksizsin, yetersizsin, sen ne işe yararsın? İşte bizim arama kurtarma operasyonunun en kritik yeri de burası. O zorba iç sesi susturmak demek, denizin ortasında yardıma ihtiyacı olan sana ilk can simidini atmak demek. Çünkü boğulma anında birine yüzme öğretilmez, can simidi atılır. Diğer taraftan sürekli eleştirilen bir zihin gelişmiyor. Sadece susuyor. Çünkü o zorba iç ses seni motive etmiyor. Aksine baskılıyor. Baskılanan bir zihin ne yapıyor biliyor musun? Kendini saklıyor. Başarısız olmamak için denemekten vazgeçiyorsun, eleştirilmemek için sessiz kalıyorsun. İşte bu da bizi olduğumuzdan çok daha küçük bir kutuya hapsediyor. O içimizdeki şeytan bizi korumak adına belki de hayatımızı mahvediyor. Ama neyse ki bilim var. Psikolog Kristin Neff bu durumu aşmak için öz şefkat diye bir kavramdan bahsediyor. Kendimizle nazik bir ilişki kurmak ve kendimizi kusurlarımızla kabul etmek. Öz şefkat denince akla hemen kendini pohpohlamak ya da ne bileyim bütün hatalarını görmezden gelmek geliyor olabilir. Ama durum tam tersi. Öz şefkat hatalarını görmezden gelmek değil, hatalarınla karşılaştığında kendine destek olabilmek. Tıpkı düşen bir arkadaşını yerden kaldırıyormuşsun gibi. Eğer bir arkadaşın hata yaparsa herhalde ona sen beceriksizsin demiyorsun değil mi? Sorun değil, olur böyle şeyler falan dersin. İşte öz şefkat o nazik tavrı kendine karşı da kullanman demek. Öz şefkat kavramı üç bileşen üzerinden açıklanıyor. Birincisi kendine nazik davran. Kendine bir arkadaşına davranır gibi davran. İkincisi ortak insanlık. İnsan olmak kusurlu olmak demek. Şarkıyı hatırla, ne diyordu? Hatasız kul olmaz. Üçüncüsü bilinçli farkındalık. Anda kalmak ve yargılamadan fark etmek. Kısacası gelişimin sırrı kendini acımasızca eleştirmek değil, kendine nazik davranabilmek. Yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Ben bunları böyle yoga matında tütsü yakarak falan anlatmıyorum. Hiç öyle havalı varoluşsal kaygılarım ya da ne bileyim ruhani bir arayışım da yok. Benim derdim tamamen insani. Yani sadece bize gerçekten iyi gelebilecek şeyleri konuşalım istiyorum. Şimdi bir bakalım bu öz değeri nasıl güçlendirebiliriz? Bu konuda bilimsel ama gayet uygulanabilir birkaç öneri var elimde. Birincisi iç sesini değiştir. Asla yapamam demek yerine şimdilik yapamıyorum de. Çünkü bir şeyi henüz yapamıyor olman onu asla yapamayacağın anlamına gelmiyor. İkincisi hatalarına insanca bak. Kimse kusursuz değil baba. Sadece öyle gözükmeye çalışıyorlar. Üçüncüsü alanını koru. Bazı isteklere hayır demeyi öğren artık. Bana kalırsa kendi kıymetini korumak için atılan en önemli adımlardan bir tanesi bu. Çünkü her evet dediğin yerde aslında bir nevi kendine hayır demiş oluyorsun. Hayır diyebilmek için mazeret üretmene ya da uzun bir hikaye anlatmana gerek yok. Sadece şu an buna zamanım yok da geç. Bu sadece bir karar.
Dördüncüsü, basit rutinler oluştur. Kısa bir yürüyüş ya da iki satır yazı. Sana ne iyi geliyorsa, seni ne mutlu ediyorsa. Basit ama işe yarıyor çünkü beyin tekrarı seviyor. Hani derler ya rutinin köpeğiyiz diye. <laughs> Al benden de o kadar. Yani gün içindeki o küçücük bir rutini bile yerine getirmek benim için sanki o günü komple anlamlı kılıyor. Bir de şöyle bir durum var. Bazen bütün bu dengeyi başkalarının onayına bağlıyoruz. Dışarıdan onay almak elbette güzel, herkes sever. Ama tek motivasyon kaynağı bu olursa biraz sıkıntılı. Dış onayı bir bonus gibi düşünmek lazım. 13. bir maaş gibi. Ya da bir gece ansızın gelen <laughs> prim bildirimi gibi. Olursa harika ama olmazsa hayat yine de devam ediyor. Burada kendine şunu sormak lazım. Beni motive eden şey onaylanmak mı yoksa bir anlam bulmak mı? Eğer derdin onaylanmaksa beğeni gidince ne heves kalır ne moral. Ama anlam arıyorsan kimse seni alkışlamasa bile sen kendi oyununu oynamaya devam edersin. Nasıl konuştum ama? <laughs> Ben de şaşkınım. İşte bu nokta benim için tam bir çıkmaz. Kendin olabildiğin an. Bazen bunu iyi yapabildiğimi düşünüyorum. Bazen de sanki hiç yapamamışım gibi hissediyorum. Yani evet, bulunduğum yerde o yerin şartlarına göre gayet kendim olabiliyorum. Ama bir yandan da o ortamda olmak istemeyen biri olduğumu kabul edip aksini yapamadığım durumlar da çok. Acaba ben kırılmaktan mı korkuyorum? Yoksa sandığımdan daha mı kırılganım? Akademisyen Brené Brown diyor ki kırılganlığını kabullenmek cesaretin en saf halidir. Ulan yoksa ben cesur muyum? <laughs> Yani mesele kendini eksiklerinle ortaya koyabilmek. Kendi değerini bilmek bencil olmak değil. Sadece ben de varım ve ben böyleyim diyebilmek. Kapatırken bir ricam var. Hani kafamızın içinde bizi sürekli eleştiren laf sokan o tip var ya, o akran zorbası iç ses. İşte bu hafta ona dur bakalım demeyi deneyelim. Yani kendine çok sevdiğin, değer verdiğin birine davrandığın gibi davran. Bakalım bir şeyler değişecek mi? Görüşünceye dek aklınıza mukayyet olun ve kendinize iyi davranın.